Merhaba, Ankara Aile Hekimliği Derneği avukatı Bilgehan Utku ben. Öncelikli olarak belirtmem gerekir ki dernek üyelerinin yaşamış olduğu her türlü hukuki ihtilafta yalnız olmadığını ve dernek yönetim kuruluna danışması gerektiğini bilmesini önemli belirtmek isterim. Şimdi ceza puanı ile ilgili bir bilgilendirmede bulunacağım. Aile hekimliği bilindiği üzere kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmetleriyle birinci basamak teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerini yaş, cinsiyet ve hastalık ayrımı yapmaksızın her kişiye kapsamlı ve devamlı olarak belirli bir mekanda vermekle yükümlü, gerektiği ölçüde gezici ve yerinde sağlık hizmeti veren ve tam gün esasına göre çalışan aile hekimliği uzmanı veya bakanlığın öngördüğü eğitimleri alan uzman tabip veya tabipleri kapsamına almaktadır. Anlaşılacağı üzere aile hekimliğinin zor bir meslek türü olduğu tanımdan da açıkça bellidir. Bu kadar kapsamlı ve detaylı bir hekimlik hizmeti yerine getirirken ne yazık ki aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde geçen ihtar ceza puanları ile karşılaşılmakta. Bu durumda hekimlerimizi manevi olarak ne yazık ki etkilemekte, hatta ve hatta iş kayıplarına sebebiyet verebilmektedir. Şimdi yönetmelikte yer alan fiilleri işlediği tespit edilen sözleşmeli aile hekimi ve aile sağlığı çalışanına İl Sağlık Müdürlüğü'nün halk sağlığı hizmetlerinden sorumlu başkanınca yazılı ihtar yapılabileceği gibi ihlalin Sağlık Bakanlığı tarafından tespit edilmesi halinde ise Sağlık Bakanlığı tarafından yazılı ihtar yapılır. Aile hekimine yazılı ihtar yapılmasından sonra bu ihtarın tebliğini izleyen günden itibaren başlamak koşuluyla savunma yapılabilmesi maksadıyla 7 gün süre verilir. Aile hekiminin 7 gün içinde savunma hakkı bulunduğu gibi susma hakkını da kullanabilmektedir. Ancak aile hekimi savunma yapmak istiyorsa İl Sağlık Müdürlüğü'nün halk sağlığı hizmetlerinden sorumlu başkanının verdiği ihtar ceza puanına karşı İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Sağlık Bakanlığı tarafından verilen ihtar ceza puanına karşı ise bakan yardımcısına itirazda bulunabilir. İtiraz edildiği takdirde ilgili makamlar 30 gün içinde itirazı incelemek ve karara bağlamakla yükümlüdürler. Verilen kararı aile hekimine yazılı olarak bildirmekte zorundadırlar. Yapılan yazılı savunma ilgili makamlar tarafından uygun görülmez yahut süresi içerisinde kişi hekim susma hakkını kullanıp da savunma yapılmaması durumunda aile hekimine ihtar ceza puanı verilecektir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 129. maddesi uyarınca disiplin cezaları yargı denetimi kapsamında bırakılmaktadır. Bu kapsamda aile hekimliği ihtar ceza puanına itiraz davasında dava ihtar puanının aile hekimine tebliğ tarihinden itibaren 60 gün içinde açılmalıdır.
Nitekim aile hekimliği ihtar puanı işlemi bir idari işlemdir ve idari işlemlere karşı açılacak davalarda dava açma süre aşımı tebliğ tarihini izleyen günden itibaren 60 gündür. Dava 60 gün içinde açılma ise ihtar puanı kesinleşir ve bir daha idari yargıda iptal davası açılamaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.